Kesinlikle yani
Kitaplar almak lazım. Yani o sistemi burada bir şekilde oluşturmak lazım.
kesinlikle yani sadece çocuk grubu değil, buraya aileler çocuklarını da bırakabiliyorlar. Yani burada gördüğünüz dernek hemen merkezin içinde. Merkezde işte doktora giden aileler var, alışverişe giden aileler var. Bu aileler çocuklarını buraya saati sadece 1 euro ücret karşılığında bırakabiliyorlar. Burada çocuklara yine kitap okunuyor. Her gün bu imkan var. Oyunlar oynanıyor. İşte yemek yedirilecekse yemekleri yediriliyor. Bir şekilde yine ihtiyaçları karşılanıyor burada.
Peki en çok hayatta neyi yapmayı isterdiniz?
En çok hayatta ne yapmayı isterdim? Çocuklarla çalışmalar yapmayı isterdim. Elhamdülillah gerçekleşti. Ben eşimle tanıştığım yıllarda da eşime bunu demiştim. Böyle bir hayalim var. Bir çocuk kreşi kurup onların içinde olmayı, onlarla birlikte olmayı çok isterim demiştim. Elhamdülillah yani Allah'ın yardımıyla bu gerçekleşti. İnşallah daha da iyisi olur. Daha da ileriye bunu taşıyabiliriz. Çocuklar burayı gerçekten çok seviyorlar. Yani şimdiden burası bizim mi olacak diyorlar. Artık bugün burada çalışan çocuklar inşallah buranın mirasçısı olacaklar.
Tabii devlet.
Devredeceğiz. Onlar buranın başkanı olacaklar, yöneticileri olacaklar İnşallah. Çocukların işte böyle bir sevmeleri çok iyi. Yani bir buluşma noktası oldu onlar için. Buraya gelip işte kitap okumaları, oyun oynamaları tabii ki çok güzel. Yani gidip dışarıda internet kafelerinde veya televizyon ekranlarındaki zararlı diziler karşısında vakitleri harcayacaklarına böyle yerlerde buluşarak vakitlerini doldurmaları
Bir de aile her şeyi veremiyor galiba. Böyle bir ortamda gerekli değil mi?
gerekli, kesinlikle gerekli. Yani çocuk eğitmek mutlaka biliyorsunuz gerçekten sabır işi. Aileler tabii ki bazı konularda yıpranabiliyor, zamansızlık olabiliyor. Birçok çocuğa bir anda yetemeyebiliyorlar. Dışarının yardımına kesinlikle ihtiyaç var. Ve herkes gerçekten kendi çocuğunun eğitimi kadar dışarıdaki çocuğun eğitimini de düşünmek zorunda gibi düşünüyorum ben. Çünkü bir yere kadar çocuğunuzun iradesine sahip olabiliyorsunuz. Bir yerden sonra çocuğunuzu dışarıya artık teslim ediyorsunuz. Çocuk kendi iradesini eline alıyor. Yani çekirdek kendi ailenizden başlayıp bu eğitimi dışarıya yaymak zorunda aslında insan diye düşünüyorum. Ne haber Derya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Geldi mi diğer çocuklar? Tamam. Kapıyı kapatalım. Ne yaptın? Çalışabildin mi birazcık?
Ya.
Evet. Kimler var içeride?
Müberra, Rabia, Leyla, Melek.
Tamam. İyisiniz. Ne oldu? Matarbeit güzel geçti mi? İyi, aferin. Çok güzel.
Düzenledikleri sergilerden elde edilen geliri Türkiye'deki muhtaç ailelere bizzat teslim eden Gülseren ve Reşat, başlattıkları güzel işleri büyük bir keyifle yaparlar. Değişik yaş gruplarından çocuklara seviyelerine göre program düzenleyen Güldeste Derneği, bugün 30 çocuğa okullarında yardımcı oluyor. Gülseren ve Reşat el ele vererek Duisburg kentindeki Türklerin çocuklarına okullarında yardım ediyor, onların Türkçelerini ilerletmeleri için kitap okuma günleri düzenliyorlar. Mirici çifti, özellikle iş adamlarının derneğe yapacakları yardımların önemine değinerek, hedeflerinin daha fazla çocuğa yardımcı olmak olduğunu söylüyorlar.
Adamlarımızdan desteğimiz bu bölge ve diğer bölgelerdeki bütün katkı yapabilen, ulaşım yapabilen arkadaşlardan, iş adamlarından desteğimiz bize maddi ve manevi desteklerini eksik etmesinler. Yani buradaki yapılan her bir kuruşun inan ki hiçbir şey bizim kursağımıza girmiyor. Ve buradaki yapılanlar bu çocuklarımıza burada her türlü ortamı sağlamak içindir. Yani bu arkadaş iş adamlarımız bu bütün bu organizasyonu yaptılar bize, kimi masa hediye etti, kimi bilgisayar hediye etti, kimi elektrik tesisatlarını ayarladılar. Ve bizim şu anki yapacağımız genç kızlarımıza, genç kardeşlerimize yani çocukların kendilerini rahat hissedebileceği bir ortam oluşturmak. Eğer ki bunu yapabilirsek, az önce bahsetmiştim, yan tarafta bir yerimiz daha var. Bu yerde tutabilirsek, bu maddi imkanla ilgili olan bir şey. İş adamlarımız bu konuda maddi destek bize sağlarlarsa ayda cüzi bir rakamla üye olsunlar veya desinler ki ben tamam bu meblağı veriyorum, tanınmak istemiyorum. Bunu yapabilirler. Burada yönetim kurulu da karar verilir, alışverişler yapılır. Hep zaten burada belgeleniyor.
Zaten galiba çocuklara burada yemek de veriyorsunuz.
Yemek de veriyoruz. Eşimin bir projesi de var.
Kitap almaya gerek yok, değil mi?
Kitap alıyoruz, bilgisayarlar alıyoruz çocuklara. Hatta işte şu anda bima falan almayı düşünüyoruz. Yani ekranda çocuklara aynı anda birebir görüntü versinler diye. İşte da internet kursları da vermeyi. Nasıl internet derken yani bilgisayarda nasıl çocuklar uğraşabilir, hangi programlar önemli diye bunları göstermeye çalışacağız. Böyle teknik şeyler var. Bunlar inşallah zamanla olacaktır. Destek olurlarsa hepsinden Allah razı olsun diyoruz.
Bu, sonu güzel biten bir sevgi hikayesi. Engelsiz, dupduru bir sevgi hikayesi. Kaybolur gibi yıldızlar arasında, düşüyorum uçsuz bucaksız yalnızlıklara. Tutunmak istiyorum. Yorgunlukları tatmış ellerimle sana. Gözlerimde kaybolurken geçip giden yılların hüznü, tutunmak istiyorum. Dupduru gözyaşlarımla sana. Ama engelim var. Tutunamam sana.